Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir FIFA Online dört videosuyla beraberiz yine. Bir promosyon kodumuz var. Bunu videonun ilerleyen bölümlerinde vereceğim. Baştan şunu söyleyeyim. Ben promosyon kodunu iki kere girdim. İkis, ikisinde de hediyeleri verdi. Şimdi üçüncüyü girdiğimde promosyon kodunu kullandınız diyor. Videoda siz de göreceksiniz. Bu videomuz ne olacak arkadaşlar? Ee, kart açılımı olacak. Şöyle öğelerime gelirsem bayağı bir burada biriken kartlarımız var. Ee, çoktan aza doğru mu desek, önce en eski diyelim. Bunları geçin. Ya da dur, önce en yeni diyelim. Oyuncu paketleri diyelim sadece. Evet, burada ve en düşükten yükseğe doğru açalım. Şurada iki, bir tane doksanlık kartımız var. Ondan başlayalım hayırlısıyla. Şöyle aç diyelim, bakalım ne verecek. Koşturduğu N H Meksika. Kim bu? Guardado. Guardado, evet. Bu arada oyuncuların fiyatları uçmuş. Seviye güncelleme kampanyası geldiği için. Bir de bir on bin jeton muhabbeti varmış. Yıldız jetonu. Geçen akşam bir gün oyuna giren herkese vermiş. Bir saatlik bir oyunda bir hata olmuş. Birçok kimse alamamış. Alanlar zaten B P kutusu alıp milyarları basmışlar. Bununla alakalı da bayağı bir şikayet varmış ve bir çözüm üreteceklerine dair bir bilgi var. Bakalım o da ne olacak. Biz kartlarımızı açmaya devam edelim. Şu doksanlığı da açalım. Bir bakalım ne verecek. Yine koştursun. Bu sefer yürüdü. Legend'dan verdi. Türkiye stoper Ömer Toprak mı? Evet. Ömer Toprak geldi. Hoş geldi. Sefa geldi. Şurada doksanlığımız var. iki tane. Bunları bir açalım. Önce şu alttakini açalım. Bunlardan zaten gerçi E yirmi bir C F A falan var ama yürüdü. Şey verdi. L C kart verdi. Sol bek Benito verdi. Teşekkür ediyorum canım. Sen de hoş geldin. Şu doksanlığı da açalım. üç tane varmış bunlar arkadaşlar. Tek tek açacağım. N H L S E yirmi bir E yirmi bir verdi. Hollanda M O, bu kimmiş? Deru. Hoş geldin canım sen de. İkinciyi açalım. Bu sefer bir C F A verse falan iyi olur. Yok, yine E yirmi bir verdi. Ka- Almanya kaleci Neuer mi? Evet, Neuer. Bundan vardı, yeni satmıştım. Bir tane daha açıyoruz. Bunda da yürüdü. N G verdi. İspanya Alena.
Aleni diye bir kelime var ya Türkçe'de, ona benzettim ya. Şu doksan birlikler açalım şimdi. Asıl flash burada doksan yedilik kartımız var, o olacak. Ramazan kampanyasından yirmi galibiyette veriyordu. Ondan aldığım bir kart. Onu açacağız. Rabiot'u verdi bundan da. Tamam diyelim. O da nerede? Şu. Şu doksan birliği de bir açalım. Yine N G verdi. İtalya kaleci Buffon mu? Kim bu lan? Alex Meret. Bu bana bir ara çıktığında koşmuştu. yirmi yedi milyon falandı ya. İlk zamanlar. Başka doksan bir bu var. Ondan sonra doksan ikilikler açacağız. Bakalım bakalım kimi veriyor. Yürüdü. L C Brezilya sağ bek kim bu? Danilo. Teşekkür ediyorum canım. Evet, şimdi gel gelelim doksan ikiliklere. Sonra da doksan üçlük var bir sürü. Bir tane doksan ikilik var. Legend verecek kesin. Kimmiş bu kaleci? Polonya Szczesny. Oruçmuş. Gerçi Szczesny olsa zaten muhakkak koşar ya. Hiç düşünemedim onu. Adam üst, üst, üst düzey bir kaleci. Bundan ne verecek? L C L S E yirmi bir diyor bakalım. Aha koştu. Legend on iki numara. Wanyama mı? Kim bu? Evet, Wanyama. Futbol Manager'da çok oynardım onu. Eskiden bir F M iki bin on altıda falan çok iyiydi yani, alırdım falan. O zaman Sunderland'de mi ne oynuyordu herhalde. Aha E yirmi bir koştu. yedi numara. Bu kimmiş? Larsson. Sen de hoş geldin canım. Bunu da alalım. Şimdi promosyon kodunu videosunu verelim ve devam edelim. Şimdi devam ediyoruz promosyon kodu sonrası doksan üçlük oyuncuyla.
Bu da koşuyor. N G kartı. Saka. Bak evet, Saka, doğru bildim. Dediğim gibi rakamlar uçmuş. Normalde bu iki üç milyondu yani. Şu an bu oyuncu e, seviye atlama kampanyasından dolayı bütün şeyler uçmuş, fiyatlar. Burada bir üç tane doksan ikilik kartımız varmış ya, bu gözden kaçmış. Bunlardan açalım. L S L C yirmi birlerden. Koşuyor Legend yirmi üç numara İrlandalı sağ bek Coleman mı? Evet. Bunu biraz önce satışa koymuştum. Bir tane bir tane daha geldi. Yine koşuyor. otuz numara Uruguay M O Bentancur. Hoş geldin canım sen de. Sırada kim var bakalım. Bu koşmayacak. Evet, bu yürü de yirmi bir. Basıyorum, geçiyorum. Vida. Bakalım şurada bir tane doksan üçlüğümüz var. Onu da bir açalım. Ulan bir tane Şampiyonlar Ligi versen ne güzel olur be. Koştu ama hı. Brezilya otuz numara M F Talisca mı? Evet, Talisca. Anderson Talisca. Başka var mı? doksan üç. Şurada üç tane varmış. Bunları da açalım. Ne Totti veriyor, ne Şampiyonlar Ligi veriyor. Hep aynı. Daniel Wass. Bir tane daha basalım. E yirmi bir koştu. üç numara Portekiz. Sol bek şey Guerrero. Bir tane daha açıyoruz. Bir tane Totti ver. E yirmi bir ver. Nelson Semedo. Bu da bir zamanlar iyi futbolcuydu. Şu doksan dört N G'leri açalım bakalım ne verecek. Nereliymiş bu? İtalya. Rabiot mu? Locatelli. Bir tane daha açıyoruz. Fransa. Bu kim? Kunde. Sen de hoş geldin canım. Şurada bir tane Toskan dördümüz var. Onu da açalım. Sonra bakalım ne kalacak elimizde. Legend koşuyor. yirmi iki numara. Belçika. Kim ulan bu? Nacer Chadli. Şurada iki tane doksan dörtlük var. Onları da bir açalım.
E yirmi bir koşuyor. Çek Cumhuriyeti. Çeluska. Ne hızı var ne bir şey var. Ben bu stoperi ne yapayım? yedi numara Arjantin. Belushi. Fernando Belluschi bir zamanlar şeyde de oynayan, e, Bursaspor'da da oynayan çok deli bir futbolcuydu. Ve doksan beşlikler dananın kuyruğunun koptuğu yere doğru geliyoruz. Lan bir tane toty ver lan. Yok vermez adi oyun, vermez. Ver ver dur aynı adamları ver. O Cancelo'yu ver. Bir tane toty ver, bir tane Şampiyonlar Ligi ver. Vermiyor ya. Hatta aynısını ver. Yok lan hayret. Munir. Biri yirmi üç milyon, biri otuz altı milyon. Bu kampanya bittikten sonra kim bilir neye düşecek. Bundan da gider şimdi bak doksan yediye doksan yedilik oyuncu verir. Daha önce bana şeyi vermişti. Rui Costa onu verir şimdi. Almanya. İlkay Gündoğan. Bak doksan yediye doksan yedilik oyuncu verdi. En azından yüz yirmi üç milyonmuş. İyi bari o bakımdan yüzümüz güldü de. O da elli altmış milyonlara düşer. Evet bütün kartları açtık. Allah aşkına şuna bakın. İşe yarar ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Tövbe ya Rabbi ya. Hadi belki şunu tamamlayınca belki şundan bir şey çıkarsa çıkar da yani. Neyse bir şey demeyeceğim. Yine şu İlkay'ı biz bir kadroya alalım da. İlkay kadromuzda bulunsun bari. Şunu da isteyen yok. İsteyen olsa satacağım, bir bakayım. Ajax'ın futbolcusunu ben ne yapayım? Pardon oyuncular diyecektim. Kaydedilmeyen oyuncular yok. Bak satılmaz. Bunlar satılmaz. Neyse biz bunlara bakacağız artık kendi içimizde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.